Ama sizi çok alakadar eden bir konu söyleyeyim size. Gıybet etmemek sabır ister. Hem nasıl bir sabır ister? Artık ağzına fermuar çekmek lazım. Çünkü konuşursan ikinci kelime şu şöyle yapmış. Üçüncü kelime bu böyle demiş. Laf taşımak, söz, bilmem. Zaten şimdi gıybetin dedikodunun dik alası WhatsApp, WhatsApp, işte bilmem, Sinep, Minep, işte. Gıybetin dedikodunun gırla gittiği noktalar. O oradan resim atıyor, o da oradan dedikodu malzemesi. O da oradan yandakine gösteriyor. Aa ne oldu? Bunlar ne yiyor acaba ya? Karides mi yiyor acaba? Sofrada bir şeyler gördüm. Mevzu başladı. Ne atıyorsun sofrayı ya? Ne yersen ye. Haram yeme tabii. Attı oraya bir şey sinep, öbürü gördü onu, başladı dedikodu. Bu çok büyük dedikodu sebebi bu sinepler. Bütün mevzular buradan çıkıyor. Haramlardan sakınmak sabır ister. Ağzımız açılanda birkaç dakika konuştuğumuzda gıybetsiz pek ilk cümle geçmiyor. Bu da bizi sabırdan mahrum ediyor.